Aa, bak ne güzel kız. Tam senlik, saymalık yani.
Aa evet, sayabilirim aslında. Hiç sorun olmaz.
E hadi say da görelim.
Sen bunu yapmamdan nefret ederdin. Ne değişti?
Ya sonuçta ortaklığımız bozulduğu zaman kendi hayatımıza geri döneceğiz ve senin bazı alışkanlıklarının körelmesini istemem. Nasıl olsa bir daha birbirimizi görmeyeceğiz.
Beraber sayalım istersen.
Olur.
1, 2,
3. E bayağı paslanmışsın.
Heh, gördün mü? <laughs> Gördüğün gibi süper güçlerim henüz yok olmamış. Günaydın Volkan.
Abi hadi. Büyük toplantı var. Acil. Muhsin amca çağırıyor.
Sabah sabah ne toplantısı ya?
Vallahi ben de bilmiyorum ama Muhsin amca hiç bu kadar sinirli görmedim abi. Muhtemelen mevzu biraz sıkıntılı.
E hadi gidelim. Ha, unutmadan. Gördüm bak, saydım ve kız döndü.
Döndü döndü. Bak hiç çekinmesi yok. Ya oyundan da olsa insan çekinir değil mi? Ne lüzum var falan der. Yok. Ya tam bir kızım.
Ha, nerede babam?
Geliyor şimdi, geliyor.
Ne bu hal ya, ne oluyor?
Yani bir şey olmuş herhalde ama bilmiyorum ne.
Bekliyoruz.
Ulan inşallah bizim başımıza patlamaz ne olduysa.
Yok be abi, niye patlasın? Yani uzun zamandır vukuatımız yok, patlamayız.
Oturun oturun. Nihayet herkes teşrif edebilmiş, çok güzel.
Babacığım biz aşağıdaydık, haberimiz yoktu.
Tamam neyse. Kulaklarınızı dört açın, iyi dinleyin. Çünkü bir kez anlatacağım. Dün gece geç vakit Avrupa'dan Erkan aradı. Mostromo yarın Türkiye'ye geliyor, bizle görüşmeye. Yani Modamu'ya ortaklık teklif edip bizi satın almak istiyorlar.
Ne?
Aha, ama bu çok güzel bir haber. Dünyaya mı açılıyoruz yani? Biz de sandık ki Muhsin amca yani kötü bir şey var sandık.
Nesi güzel ya? Bizle görüşmeye geliyorlar. Eğer bizle anlaşamazlarsa Rıfat'ın şirketiyle konuşacaklar. Tabii ilk tercih biziz. Rıfat'ın şirketini de o yüzden el altında tutmak istiyorlar.
Baba Ceyda haklı. Bu dünyaya açılmamız için müthiş bir fırsat olur.
Ya oğlum anlamadınız mı? Adamlar şirketin %51'ini ellerinde tutmak istiyorlar. Bu ne demektir? Her şeyi onlara teslim edeceğiz demektir. Yok hayır. Ben böyle bir şey kabul edemem.
İyi de bu işler böyle oluyor artık zaten. Değil mi Ceyda, Volkan, siz de bir şeyler söylesenize. He? He? Yani. Ya da abi bir şey eklemek ister misin?
Yani.
Baba böyle yürüyor bu işler artık. Ya da senin bildiğin gibi yürümüyor.
Benim kararım belli. Benim dediğim şekilde yürüyecek. Siz çağırın adamları, konuşun, ağırlayın. Biz bu işte yokuz deyin, gönderin.
Hayır hayır bir saniye. Ya Rıfatlarla anlaşırlarsa? Baba Rıfat onları arkasına alırsa bizi dümdüz eder.
Bak evladım, ben her zaman hislerime güvendim. Şimdi de hislerime güvenmeye devam ediyorum. Konu kapanmıştır, her şey bitti, tamam.
Baba bir özel konuşabilir miyiz lütfen arkadaşlar? Teşekkürler arkadaşlar.
Odamdayım.
Evet.
Babacığım saygısızlık etmek istemem ama hani şirketi bana devrediyordunuz, yani yönetimi. Ben bunu bir fırsat olarak görüyorum, izninizle değerlendirmek istiyorum.
Tamam da ben de çocuğum gibi büyüttüğüm bu şirketi yaban ellere vermek istemiyorum.
İşte öyle olmayacaksan merak etme lütfen. Ben sana güzelinden onlarca örnek sayabilirim.
Efendim onlar öyle uzaktan göründüğü gibi olmuyor. Herifler ellerine aldılar mı ipleri, aa, ne şirket kalıyor ne bir şey kalıyor. Tamam. Hadi konu kapandı, sen işine bak. Bana anlatıyor. Yüzlerce örnekmiş.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?